Yuhu, yaşamak, hazır mıyız? Bu kitabı anlatmadan önce e, size anlatacaklarım var. Bu videoyu tam iki kez çektim. İkisinde de hep başına bir şeyler geldi. Sonra dedim ki bu kadar aksilik üst üste sürüyor ama yine de ben bu kitabı çok sevdim ve tekrar video çekeceğim. Oturdum, videoyu çekmeye başladım. Etrafta kamyonlar, <laughs> tırlar, kepçeler birden burada doldu taştı. Dedim ki ay ne videoymuş. Karakterler yaşayamadı ama burayı yaşattı. Sonra dedim ki olsun, baktım madem çalışma var ben gideyim bir yemek arası vereyim. Malum diyetteyim. Ondan sonra <laughs> yemeğimi yedim, koştum geldim. Her taraf sessiz, sakin. Tamam Hülya dedim, başlayabiliriz. Başlamak benim neyime? <laughs> Telefon çaldı. Çocuk ağladı. Bilmem ne oldu. Ama gerçekten var bir şey ya. Ama ben normalde böyle şeylerde beni bilen bilir, hemen pes ederim. Derim ki bunda bir keramet var Hülya. Bırak. Ama bırakmadım. Şimdi esas videoya başlayalım. <laughs> Yaşamak kitabının yazarı Yu Hua normalde bir diş hekimi ve kitap yazmaya başlıyor ve diş hekimliğini bitirip edebiyat alanında ilerliyor. Kitabı oldukça fazlasıyla tutuluyor ve filmi bile çekiliyor. Sanırım iki kez. Kitap o kadar çok beğeniliyor ki iki kez filmi çekiliyor ve önemli prestijli ödüller alıyor. Fakat meyve veren ağaç sadece Türkiye'de değil, anladığım kadarıyla Çin'de de taşlanıyor ve kitap o dönem, yani anlattığı dönemden ötürü kaldırılıyor. Evet, kitap Mao dönemini anlatıyor ve o dönem işlenen, yapılan stratejilerin e, bizde olduğu gibi teğet geçmediğini, hani bizi teğet geçti ya, bunların üstünden geçmiş, onu anlatıyor. Sadece ekonomik sıkıntılardan bahsetmiyor ama e, bayağı bir kanayan yaradan bahsediyor. Şimdi kanayan yaramız demişken bu kitapla ilgili birçok e, bahar geldi, paylaşımlar görmeye başladım. Biliyorsunuz bu son zamanlarda e, modern okurların çokça ilgisini çeken kitaplardan biri. E, Kürk Mantolu Madonna gibi yanında kahve fincanı, önünde manzarası. Bu kitap sürekli ve sürekli e, fotoğrafı çekilip paylaşılıyor. Ben hep aklıma şu geliyor. Ya o kitabı okumadı ya da gerçekten ruhsuz. Birçok videomda da zaten bahsettim. Bu kadar dram anlatan bir kitabı bu kadar kakara kikirili e, sunulması bana garip geliyor. Kitabı okurken şunu dedim. Ya bu Mao ne yapmış ki bunlar bu kadar sersefil ve perişan olmuş. Hemen ilk işim o dönem hakkında genişçe e, üstünkörü e, bir bilgi toparlamak oldu. Ama gerçekten politikası insanları yerle bir etmiş. Bunu kitapta da açıkça görüyoruz. Benim yeni kitap, yeni tarzlar arayışım sürerken bu kitapta incecik bir kitap beni içine alıp sevdirdi kendini. Aslında bilirsiniz ben daha çok betimlemesi çok olan, daha doğrusu içsel çözümlemeler, e, Daha felsefe, psikolojiye yatkın kitapları severim. Fakat bunun kurgusu seni yormadan o dramın içine alıyor. Fugui size karakter olarak karşımıza çıkan ilk kişi. Öküzüyle bir göl kenarında dinlenirken karşısına gelen bir e, köy köy gözüp gezip <laughs> e, güzellemeler, hikayeler toplayan bir aşıkla tanışıyor ve ona hikayesini anlatıyor. Aslında kitabın başında sonunu gördüğümüz doğru. Kitabın özü bize her defasında şunu veriyor. Ee, babaların hatasının sonuçlarını evlatlar öder. Ama ben daha çok şunu anladım. Uçan kuşun vebali hep evlatta. Kumar oynayan babanın bütün mal varlığını kumar masasında bırakması sonucunda dağılmış ailenin birlik olmasını izliyoruz. Birlik olurken çektiği sıkıntılar, acılar, keder, dram hepsi içimizde. Bu kitap başlı başına dram. Biraz Türk filmi tadında insanı yormadan ve birlik olmanın, varlığın, bütünlüğün o kadar güzel anlatıldığı bir kitap ki. Fakat size şunu söyleyebilirim ki gerçekten böyle hayatların olması çok acı. Bazen diyorum ki herkesi öldürün ama çocukları öldürmeyin. Çocukların öldüğü bir kitap benim için, ama gerçekten şunu söylüyorum, bu çocuk sevgisiyle ya da anneliğimle alakalı değil. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ben anlayamadım ama bu kitapta kavrayamadığım bir şey var. Yani başına gelen her derde tamam deyip sürekli kabullenip her şeye evet demek doğru bir şey mi? Babanın hatasını ya da kitap dışı söylüyorum, annenin hatasını ya da ülkenin hatasını kabul edip o drama devam etmek mi doğru olan? Bazen baş kaldırmak gerekmez mi? Bu böyle olmalıydı deyip yan ya da daha farklı bir yol aranması gerekmez mi? Bunu daha çözemedim. Yani kitapta herkesin baş koyup canla başla tarlada tapanda çalışması doğru olabilir ama tabii belki başka çözümleri de olmayabilir. Ama hayat içinde baktığım zaman şunu dedim kendi kendime. Gerçekten olması gereken şey bize sunulan hayata boyun eğip başıma gelen buymuş, bunu da sonuna kadar çekeceğim fikrimi. Kendinize iyi bakın. Zor güç olsa da çektim. Zor güç olsa da bu video bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.